Etkinlikler diye başladık abi. Marker'ımızı koyduk. ESC'deki menümüzden etkinlik kısmından etkinlik notlarını, devam eden etkinlikleri takip edebilme şansımız var. Bugün 14 Nisan güncellemesiyle eklenmiş olan etkinliğimiz yılın balıkçılarının bir servet elde etmek için Termiyan sahiline gittikleri o zamanlar geldi. O balıkçılardan mısın diye söylemiş. 14 Nisan 2020'den 29 Nisan'a kadar devam edecek. Termiyan sahilinde Eli'nin Gizemli Su Festivali kapsamında özel eşyalar elde edilebileceğini söylemiş. Termiyan sahilindeki balıkçılık avlanma noktasını işaret etmiş bu şekilde. Özellikle buradaki koyun içeriye doğru olan kısmın etrafında balık yakalamak için bırakırsanız karakterinizi güvenli bir şekilde saldırılara maruz kalmadan rahat rahat AFK balıkçılığın keyfini çıkartabilirsiniz. Etkinlik boyunca koi balığı 500.000 gümüş ile elde edilebilecek. Ayrıca altın parıltılı kara kanatlı berber balığı 10 milyon gümüş karşılığında satabileceksiniz bunu herhangi bir NPC'ye. Etkinlik eşyalarının herhangi bir NPC'ye satılabildiği bildirilmiş. Süreler ve eşyaların bağlanması konusunda çeşitli değişiklikler olabilir. Ödül eşyaların ticareti, satışı vesaire konusunda çeşitli farklılıklar gösterilebilir ve bağlanma özelliklerine sahiptir demiş. Eşyaların aktarılması ve iade edilmesi mümkün değildir. Oyun içi eşya açıklamalarına göz atın. İkinci etkinliğimiz ise yarından itibaren başlayacak. 15 Nisan 2020'den 28 Nisan 2020'ye kadar devam edecek yine. Yani 2 hafta sürecek bu da. Finto'nun özel şifalı içeceği tarifi günlük giriş ödülü olarak 3 adet özel buğday tohumu gelecek ve 1 adet Finto'nun yemeklik malzemesi gelecek. Özel buğdaylarınızı tarlanıza dikeceksiniz. Tarlaya şurada NPC bul fonksiyonuna tıklayıp ilk harfi büyük olmak koşuluyla çit yazarsanız en yakın çit kiralayabileceğiniz konumlar Açık bir şekilde burada görünecek. Yanlarında katkı puanı yazıyor. Kaç katkı puanına kiralayabileceğiniz. Mevcut katkı puanınızı hesap ederekten gidip buradaki kiralayabileceğiniz, katkı puanlarınızla ödünç alabileceğiniz NPC'lerden bir tanesini seçerek tarlanızı alıyorsunuz. Özel buğday tohumlarınızı dikip sonra özel buğday tohumlarının içerisinden ne çıkartacaksınız arkadaşlar? <clears throat> Güneşin meyvesi. Finto'nun yemeklik malzemesiyle, günlük bir tane aldığınız Finto'nun yemeklik malzemesiyle, tarifte burada yazıyor zaten. Bir adet güneşin meyvesi ve bir tane sonsuzluk bitkisi birleştirerek ayrıca 7 tane de pişirme balığı ihtiyacınız var. Basit aşçılıkla L'deki bu sekmeden, basit aşçılık sekmesinden bir tane etkinlikten gelen eşyayı, bir tane güneşin meyvesi, bir tane sonsuzluk meyvesi, sonsuzluk bitkisi, 7 tane de pişirme balı ekleyerek bu tarifi yapabileceksiniz. Şöyle göstereyim. Güneşin meyvesi, sonsuzluk bitkisi, işleme basit aşçılıkta etkinlik eşyasını koyacaksınız. Örneğin mesela bu. Yani şiş kebap değil ama etkinlikten Y'den meydan okuma üzerinden buradan gelecek. Bu gelen yeni malzemeyi bunlarla birlikte birleştirip 7 tane de pişirme balı koyaraktan üretimini gerçekleştirebileceksiniz. Burada belirtmemiz gereken hassas bir nokta var. Etkinlik notlarında da açık bir şekilde belirtilmiş. Sağlık XP'sinin büyük bir ölçüde artacağını belirtmiş ama bu eşyayı sadece 30 levelin yani 30. sağlık seviyesinin altındaki karakterlerde kullanabileceksiniz. Aklınızda bulunsun. Eğer hali hazırda zaten sağlık seviyeniz 30'un üzerindeyse bu eşyayı, bu etkinliği herhangi bir şekilde yapmanıza gerek kalmayacak. Burada altta belirtmiş zaten eşyanın hemen altında etkinlik Finto'nun özel şifalı içeceği yalnızca sağlık leveli 29 veya 6 olan karakterler tarafından kullanılabilir.
Açık bir şekilde belirtmiş. Biz karakter bilgi penceremizden savaş durumu buradaki seçeneği seçerek sağlık seviyenize bakabilirsiniz. 37 seviyesinde bir sağlık seviyesine sahip olduğumuz için bu karakterde kullanamayacağız. Eğer 29 ve 6 seviyesinde bir karakterimiz varsa bu etkinlikte elde edebileceğimiz o Finton'un özel meyve suyu tarifini uygulayıp kullanıp ihtiyacımız olan sağlık XP'sini oradan bir miktar halledebileceğiz. Ayrıca arkadaşlar belirtmekte fayda var ki şu vaha satıcısının satmış olduğu kron yemeklerinden deniz mahsulü kron yemeği, basit kron yemeği, seçkin kron yemeği ve enerjik kron yemeğinden de sağlık XP'si elde edilebiliyor. Etkinlik devam ettiği süre boyunca bunlardan bol bol satın alıp bir gümüş zaten, yani neredeyse bedava, ihtiyacınız olan bu sağlık XP'sini ciddi miktarda arttırıp küçük küçük HP artışlarıyla karakterinizi geliştirebileceksiniz. Etkinlik alanına geldik. Burada da hemen şu balıkçılık kısmını göstermek için geldim. Arkadaşlarım burada zaten gördüğünüz gibi kayanın üzerinde yerlerini almışlar ve Permian sahilinde balık tutuyorlar. Biz de bunun için önerebileceğim şey bu arkadaşlar. Kryo'nun balıkçı sandalyesi, herhangi bir gümüş işlemeli yaşam elbisesi en azından artı 2 seviyesinde balıkçılık seviyenizi 5 seviyesine getirmek için ve bir adet balenos oltasıyla mümkün mertebe bunu da damgalayarak burada AFK balığa bırakabilirsiniz. Ayrıca petlerinizden penguen ya da samur veya su samuru veya kutup ayısı gibi balıkçılık süresinde azalma veren herhangi bir petinizi çağırabilirsiniz. Bunu da not olarak bir kenara alın derim. Ben şurada balıkçılık XP'si veren petlerimi çağıracağım. Şu an AFK olarak tutmayacağım balıkları. Elle yakalayacağım.
Bir şey hatırlatmakta daha fayda var. Balıkçılık süresinde azalma etkisi veren petinizin seviyesi ne kadar yüksekse, yani tier olarak ne kadar yüksek bir tier'e sahipse o kadar balıkçılık süresi kısaltması gerçekleşecektir. Bunu da aklınızda bulundurmanızda fayda var. Ben buradan toplamda %25 balıkçılık XP'si, %8 yaşam XP'si bonusu alıyorum. Bu benim için fazlasıyla yeterli olacaktır. Ve hemen bir adet koi yakaladık bile. Gördüğünüz üzere 500.000 gümüş. Böyle devam ederek burada AFK balığa bırakarak karakterinizi ciddi miktarda kazanç elde edebilirsiniz. Bu koi denilen balık tek bir envanter slotunda üst üste birikebileceği için balıkçılık seviyesinde tutacağı balıkları minimum mavi seviyeye kadar almanızı tavsiye ediyorum. Mavi ve altındaki seviyede olan balıkları direkt atacaktır. Bu sayede sadece envanterinizde koiler ve sarı seviyede omurtu, murana gibi balıklar gelecektir. Onun dışında bir de 10 milyonluk balık gelecek ve o da aynı şekilde koi'de olduğu gibi üst üste birikebilecek. Böyle bir etkisi olacak. Burada bolca karakterlerinizi AFK bırakarak az bir envanter slotuyla bile günlük, işte tahminen söylüyorum, bıraktığınız süre bazında 30, 40, 50 milyon, çok uzun süre bırakırsanız belki 100 milyon ve üstü para kazanabilme şansına sahip olacaksınız. Yani böyle gümüş anlamında bir kazanç sağlayabileceğiniz bir etkinliği kaçırmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca balıkçılıktan gelen ekstra yan ürünleri bol bol elde ederek ve bunları şu an aldığımız gibi balık kemiği, Kryo'nun balıkçılık sandalyesi veya şuradan göstereyim.
Esintili deniz kabuğu yosunu ki balıkçılık yan malzemelerinden bir tanesi ona dönüştürülüyor. Katkı XP'si, balıkçılık XP'si gibi çeşitli yan ürünleri takaslayarak ekstradan da ufak tefek bir şeyler elde edebilme şansına sahip olacaksınız. Sandalye burada size AFK balıkçılık süresini kısaltacağı için bir avantaj sağlayacaktır. Ayrıca balıkçılık becerilerinize de 100 beceri ekleyeceği için fazladan bir avantajı var arkadaşlar. Yapacağınız iş bu özetle. Buraya getireceksiniz karakterinizi. Bu sahilde etkinliğe katılan yüzlerce, binlerce oyuncunun arasında siz de payınıza düşeni almak için AFK balık vesilesiyle küçük küçük kazanç sağlayacaksınız. Bunları otomatik yakalarsa atıyor yeşil balıkları. Hiç envanter slotu falan kaplamayacaktır. Emin olabilirsiniz. Sadece denemek için şöyle birkaç dakika balık tutacağız. Ondan sonra geri kalan etkinliklere bakacağız. Buralarda böyle rahat rahat takılarak bir adet balenos oltası, Cryo'nun balıkçı sandalyesi ve balıkçılık süresi azaltan, otomatik balıkçılık süresi azaltan herhangi bir petinizle mümkün mertebe yüksek aşamalı, aşama 3, aşama 4 hangisi olursa çok kısa sürelerde ciddi anlamda balık tutma sağlayarak etkinlik eşyalarından bol miktarda elde edebilirsiniz. Şu an burada yüzlerce kişi var. Bu sadece sunuculardan bir tanesi. Oyuncularımızın pek çoğu oyunda olmadıkları zamanlarda artık burada AFK balıkta buluşacaklar ve Termiyan sahilindeki bu balıkçılık etkinliğine ciddi anlamda katılacak arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi geri kalan yama notlarımızı şöyle bir inceleyelim. Etkinlikler başlığına baktık. Var olan iki etkinliğimizi de açıkladık. Birincisi Termiyan sahilindeki Büyük Av Hayali başlıklı koi ve altın parıltılı kara kanatlı berber balığı yakalama etkinliği 2 hafta sürecek. Bugünden başlayıp 29 Nisan çarşamba bakımının öncesine kadar. İkinci etkinliğimiz ise Finto'nun özel şifalı içecek tarifi etkinliğiydi. Yarın, yani bu gece 12'den sonra başlayacak ve 22 Nisan Salı gününe kadar devam edecek. Toplamda 14 gün boyunca giriş ödülü olarak Finto'nun yemeklik malzemesini ve 3 adet özel buğday tohumunu elde edebileceksiniz.
Bu etkinlikte özel olarak belirtilmiş olan bir ayrıntının altını çizmemiz lazım. Buradaki meydan okuma ödülleri Y'deki ödül penceresinden her gün bir defa alınabilir. Alınmazsa bir sonraki güne yeni bir tane eklenmiyor. Yani o gün alıp yapmanız gerekiyor görevleri. Altını çizmemiz gereken önemli husus bu. Bu etkinlikte eğer karakterinizin sağlık seviyesini yükseltmek istiyorsanız şuradaki sağlık seviyesini ve karakterinizin sağlık seviyesi 29 level ve altındaysa günlük olarak düzenli bir şekilde bu görevi yapıp söz konusu basit aşçılık tarifinde güneşin meyvesi, sonsuzluk bitkisi, etkinlikten gelecek olan eşya ve 7 adet pişirme balını basit aşçılık ile işlemeniz ve eşyayı kullanmanız gerekiyor. Her gün altını çizerek belirtelim.